Bu videoda S C P S L'e gelecek olan yeni güncellemeyi ele alacağım. Kısa bir süre önce oyunda Public Beta erişimi açıldı ve bu beta birçok önemli yeniliği beraberinde getiriyor. Nihayet oyuna eklendi dediğimiz özelliklerden iyi ki sonunda kaldırmış dediğimiz değişikliklere kadar pek çok güncellemeyi içinde barındırıyor. Madem öyle, daha uzatmadan güncellemenin içeriğine geçelim. Oyuncular artık S C P olmamak konusunda tamamen özgürler. Lobiye geldiğinizde şu kutucuğu doldurursanız artık hiçbir şekilde S C P olarak doğmayacaksınız. Bunun geldiğine çok sevindim çünkü bazen insanlar oyundan çıkınca S C P'ler geri atanmıyor. Böylelikle de S C P takımına dezavantaj getiriyordu. Oyuncular armor giydiklerinde bu dış görünüşlerinden de belli olacak. Ekranda görebileceğiniz üzere heavy armor takan birisinin ne kadar donanımlı olduğunu görebiliyorsunuz. Çeşitlilik açısından iyi olduğunu düşünüyorum. S C P'ler yüksekten düşünce can kaybedebilecekler. Aynı zamanda bu kalkanın yeniden dolmasını da etkileyen bir durum. Artık bu arada kaçarken iki kere düşünmek zorunda kalacaksınız. Gözlüklü bir oyuncu artık yüz altının aşağıda ne işlerle ilgilenebileceğini göremeyecek. Bunun gayet de adil olduğunu düşünüyorum. Özel itemlerin kasasını açma ses efekti değiştirildi. Peanut'ın odasında ekstradan potansiyelli bir keycard bulunacak. Köpeğin blur'u eğer sizi rahatsız ediyorsa bunu artık ayarlardan kapatabileceksiniz. İskelet admin remote'a geri getirildi. Silah istasyonlarının açılması artık sadece bir saniye sürüyor. Yeni bir başarım gelecekmiş. Köpeğin görünüşünde oynamalar yapıldı. M T F'in normal kendi gözlüğü artık yanıyor. Takım arkadaşlarınız karanlıktayken bile nerede olduklarını görebilirsiniz. Gözlüğün işleyişi değiştirildi ve çok fazla farklı değişiklikler geldi. Okumak istiyorsanız videoyu duraklatın. S C P yüz yirmi yedi oyuna geldi. Heavy'de bulunuyor ve kendisine özel bir oda ve kasası var. Silah istasyonunda herhangi bir ayarlaması yapılamıyor. altmış mermisi var ve yedi yüz elli R P M fire rate'i var. M P yedi de benzer düzeyde temel mekanik isabetliliğine sahiptir. Silahın mermisi doldurulamaz. Ateş kesildikten sonra mermi kendi kendine doluyor. Bir düşman öldürdüğünüzde az da olsa mermi bonusu veriyor. Silahı elinizde tuttuğunuzda kalkan veriyor ancak bu kalkan silahı elinizden bıraktığınızda gidiyor. Silah tier sistemine sahiptir. Tier sistemi kişiye özeldir, aynı A iki yüz altmış sekizin cooldown sistemi gibi. Tier'iniz kaçtığınızda korunur ancak öldüğünüzde yenilenir. Yeterli kadar hasar verdiğinizde tier'iniz artar. Düşman öldürmekte ekstra yüz elli bonus sağlar sonraki tier'iniz için. Birinci tier'inizi atlayabilmek için bin hasar vermelisiniz. İkinci tier'e atlayabilmek için ekstra bin beş yüz hasar vermelisiniz. Tier atlamak tabiri caizse silahın tüm her şeyini geliştiriyor. Neler geliştirdiği ekranda şu anda beliriyor. Keycardların nasıl göründüğü yenilendi. Kapıların yanındaki tuşlar yazı yerine görsel barındırıyor. Pluginlerle artık istediğiniz kartı oluşturabilirsiniz ve nelere erişim sağlayabileceğinizi de seçebilirsiniz. Yeni sadece Serps'e erişim sağlayan bir kart getirildi. Boret'te kırk dokuzun odasında ve Microlab'ında çıkabilecek olan bu kart sadece gate'leri açabiliyor. Sadece bir kullanımlık ve gate'leri bu kapıyla kapatamazsınız. Kullandığınızda envanterinizden siliniyor. Güncelleme daha çok fazla şey barındırıyor ancak dürüst olacağım, hepsini sığdırırsam video çok daha geç yayınlanacak ve diğerlerinin bu kadar da önemli olduğunu düşünmüyorum. Güncelleme hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız yapabileceğiniz en iyi şey videonun sabitlenen yorumunda bırakacağım olan güncelleme notlarını okumak olacaktır. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Achilles out.